Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. En son oyuncu kulaklığı incelememden bayağı bir zaman geçti. 5 ay kadar falan oldu diye düşünüyorum. Arayı bayağı bir açtık. Açtığımız bu arayı kapatmak içinse bugün farklı tasarımıyla dikkat çeken Havit Gamenote H2033D ile geldim. Oyuncu odaklı üretilen bir kulaklık olduğu için dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. O noktalara tabii ki değineceğiz. Şimdi gelin kulaklık kutusundan çıkartalım. Kulaklık özenli bir şekilde karton stand içerisinde kutu içerine yerleştirilmiş. Kutu içerisinde kullanım kılavuzu kitapçığı, Havit'in diğer kulaklıklarla ilgili bilgi veren broşür, bir tane sticker ve 3.5 mm'lik jack dönüştürücüsü kutu içerine yerleştirilmiş. Başlamadan önce şu tasarıma bir bakar mısınız? Biz bugün beyaz olanını inceleyeceğiz ama isterseniz siyah olan modelde internet üzerinde bulunuyor. Satış linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum dostlar. Oradan tıklayarak hızlı bir şekilde kulaklığı satın alabilirsiniz. Farklı ve kendine özgü güzel bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Kulaklığın kaslı duruyor. Büyük ve iri durduğunu söyleyebilirim. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyebilir kulaklık çok fazla büyük duruyor, yani kaba duruyor, daha kibar olmasını isteyebilirim diyebilir. Ama bunun altında duran birkaç tane neden var. Ondan zaten birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Tasarımdan başladık. Tasarımdan devam edelim isterseniz. Kulakta dikkat çeken driver bölgelerine baktığımız zaman kalın ve büyük olduğunu söyleyebilirim. Aslında bu kalınlığın %50'si de kulak pedlerinden geliyor. Hafızalı süngerlerden geliyor. Bu pedler deriyle kaplanmış bir şekilde geliyor arkadaşlar. Deri olduğu için ses yalıtımı bu kulaklık modelinde daha başarılı bir şekilde oluşabiliyor. İçeride oluşan sesi dışarıya göndermiyor. Dışarıdaki sesi de içeriye almıyor arkadaşlar. Ve yumuşaklık anlamında da gayet yumuşak bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani kalın bir sünger kullanılmış burada ama yumuşaklık olarak da kulağınıza taktığınız zaman o kalınlık baskıdan dolayı bayağı bir inceliyor. Ayrıca üst tarafta da yine kafa çemberinde de alt kısmında yumuşak ped kullanılmış. Burada da aynı şekilde bu ped de deriyle kaplanmış arkadaşlar. Ergonomik olarak kulaklığın hem üst kısmında, kafa bandı kısmında yumuşak pedlerin kullanılması, ayrıca kulak pedlerinde de yine yumuşak süngerlerin, hafızalı süngerlerin kullanılması. Kulaklıklarda dikkat etmemiz gereken, oyuncu kulaklıklarında dikkat etmemiz gereken aslında birinci noktada uzun süreli kullanımlarda tabii ki konfor önemli oluyor arkadaşlar. Bu kulaklık modelinde de bence o nokta aşılmış. Kafanızın büyüklüğüne göre de esneyen çember yapısı bu kulakta kullanılmış arkadaşlar ve üst tarafta çemberin orta kısmı biraz sert aslında ama çemberin uç kısımlarına doğru gayet esnek bir yapıya sahip olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar.
Ayrıca çemberin bittiği noktadan itibaren burada demir aksamlar kullanılmış driver bölgelerini tutan. Bu demir aksamların uç kısımları da böyle pistona benzetilmiş ve böyle kulaklığın driver bölgelerini hareket ettirebiliyorsunuz yine kafanızın yapısına göre. Bazı modellerde, hatta birçok kulaklık modelinde burada tırtıklı bir mekanizma oluyor. Zaman içerisinde bu tırtıklı mekanizma plastikteki aşınmadan dolayı dişlerinde kırılmalar meydana gelebiliyor ama bu modelde böyle pistona benzeyen güzel bir yapı kullanılmış dostlar. Yine ergonomik anlamda önemli olan noktalardan bir tanesi de driver bölgelerinizin yine kafanızın yapısına göre böyle açı alması, şekil alması. Burada 40 derecelik, 45 derecelik bir açıdan söz edebiliriz. Böylelikle yine kulağınızın yapısına göre, kafanızın yapısına göre driver bölgeleri sağa sola doğru hafifçe hareket ettiği zaman kulağınızın etrafına daha iyi bir şekilde kulak petleri oturacaktır. Yine tabii ki ses yalıtımı anlamında daha iyi performans alacağız kulaklıktan. Metal aksamların kulakta kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Plastik yoğunluklu olsa da yine de metal aksamlar kafa çemberi bölgesinde ve driverları tutan bölgelerde metal aksamlar kullanılmış. Bu noktada tabii ki neye bakmamız gerekiyor? Ağırlığa bakmamız gerekiyor. Aslında kulaklık çok fazla ağır bir yapıya sahip değil. Çünkü uzun süreli kullanımlarda bu kulaklığın ağırlığı gitgide artacaktır. 3 saat ile 5 saat arasındaki kullanımlarda zaten kulaklık ağırlıkları neredeyse iki katında hissettirmeye başlıyor. Sol driver'a baktığımız zaman buradan mikrofonun çıktığını görüyoruz arkadaşlar ve esnek bir yapıya sahip. Birazdan mikrofon performansına bakacağız. Kulaklık bana ilk geldiği zaman aslında ben bunu modüler mikrofon zannetmiştim. Bayağı da böyle zorlamıştım, çıkarmaya çalışmıştım. Ona da benziyor aslında ama sabit bir mikrofon arkadaşlar. Ve kulaklığın bağlantı kablosuna geldiğimiz zaman yine sol driver'dan çıkıyor. 2 metre 20 santim uzunluğunda esnek bir yapıya sahip 3.5 mm'lik jack girişi arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? 3.5 mm'lik jack girişi yani PlayStation'da, Xbox'ta, bilgisayarda, tablette, iPad'de fark etmez. 3.5 mm'lik jack çıkışı olan, ses çıkışı olan tüm cihazlarla bu kulaklığı kullanabilirsiniz. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. İsterseniz kutu içeriğinden çıkan 3.5 mm'lik jack dönüştürücüsü sayesinde kulaktan çıkan mikrofon ve sesi ayrı bir şekilde ikiye ayırabiliyorsunuz. Bazı cihazlarda biliyorsunuz mikrofon ayrı, ses çıkışı ayrı bir şekilde oluyor. İşte bu dönüştürücü sayesinde o noktada da zorluk yaşamazsınız. Gerçekten güzel bir kolaylık aslında. Ve kablosunun arkadaşlar orta kısmına baktığımız zaman burada bir kontrol ünitesi görüyoruz. Bu kontrol ünitesi üzerinden ses kontrolünü sağlayabiliyoruz. Ayrıca mikrofonu da açıp kapatabiliyoruz. Bu mikrofonu açıp kapatma olayını ben gerçekten çok beğeniyorum. Arkadaşlar şu noktaya kadar bir şey dikkatinizi çekti mi? Biz bir oyuncu kulaklığı inceliyoruz ama üzerinde RGB yok. Evet, sade bir oyuncu kulaklığı inceliyoruz. Nadir gördüğümüz olaylardan aslında bir tanesi. Sade olması bu kulaklıkta aslında çok fazla dikkat çekmiyor. Çünkü kulaklığın yapısı genel olarak farklı olduğu için dikkat çekiyor. Benim şu an aktif olarak kullanmış olduğum oyuncu kulaklığında da herhangi bir RGB aydınlatma yok. Biliyorum RGB aydınlatma oyuncu dediğimiz zaman artık klavyede, mouse'da, kasada, oyuncu koltuğunda Mikrofonda, her şeyde var arkadaşlar ama bazı modellerde artık sadelik de aslında ön planda tutuluyor. İşte bu kulaklık modelinde de sadelik ön planda tutulmuş. Tasarım aslında biraz daha ağırlık verilmiş. Bence hiç de fena olmamış. Mesela şu an bir kulağımıza takalım. Şöyle kulakta duruşunu, kafada duruşunu da görmenizi istiyorum. Gerçi video içerisinde arka planda geçen görüntülerde siz yine göreceksiniz. Ama şöyle canlı canlı da görmenizi istiyorum. Ayrıca buradan da ses yalıtımıyla da ilgili sizlere tabii ki bilgi vermek istiyorum. Yan taraflardan baktığımız zaman şişkin görünen driver bölgelerinin ben de farkındayım. Karşıdan görüyorum şu an. Ama söylediğim gibi konfor anlamında burada kalın petler kullanıldığı için biraz çıkıntı oluyor. Kulaklığı ilk taktığınız zaman, mesela bana ilk geldiği zaman ilk yarım saat içerisinde sanki kafamda böyle hissediyorum kulaklığı. Ama ondan sonra gerçekten kendini hissettirmemeye başladı kulaklık. Hem çember bölgesinde hem de kulak petlerinde gerçekten hafif bir baskı oluşuyor ama bu baskı yumuşak petler sayesinde emiliyor. Ve ses yalıtımı olarak da oyuncu kulakların %90'ında sağ taraflar, sol taraflar, üst kısımlar genelde kapatılır. Sadece bu alt kısımlarda boşluklar oluşur çenenin birleştiği noktalarda, ama bu noktalarda dahi boşluklar yok. Kulaklık sıkı bir şekilde kulağınızı, kafanızı tutuyor. İçeriden dışarıya sesi göndermiyor. Dışarıdan da içeriye sesi almıyor. Kulaklığı şöyle çıkartayım ve sahip olduğu teknik özelliklere isterseniz geçelim arkadaşlar. Driver bölgelerini şöyle döndüğünde görsek aslında çok güzel olurdu ama fiyat performans odaklı kulaktan da çok fazla şey beklemeyelim isterseniz. Kulaklıkta 50 mm'lik driverlar bulunuyor arkadaşlar. Baktığımız zaman ses kasma anlamında ve ses seviyesi anlamında 50 mm'lik driverlar rahatlıkla işimizi görecektir. 121 desibellik ses hassasiyeti olan kulaklıkta 20 ohmluk da empedans değeri bulunuyor. Ses frekans aralığı ise 20 Hz ile 20 kHz arası. Kulaklığa sahip olduğu teknik özelliklere baktığımız zaman orta seviyede değerler olduğunu görebiliriz ama driver'ının büyük olduğunu kabul etmek lazım arkadaşlar. Aslında bu noktada saydığımız bu teknik özelliklerin, teknik değerlerin kulağımıza yansıtabilmesi driver'ın kabiliyeti, kalitesiyle ilgili bir durum. Bunun yapılabilmesi içinse manyetik driver'lar kullanılmış. Şimdi gelin kulaklığın bilgisayarla bağlantısını sağlayalım ve mikrofon performansına bakalım. Ardından oyuncu kulaklıklarında ana nokta olan ses kasmanın da canlı canlı bilgisayarda performansına bakalım. Arkadaşlar kulaklığın bilgisayarla bağlantısını sağladım ve şu an almış olduğunuz sesi kulaklığın mikrofonundan alıyorsunuz ve Windows'un kendi ses kayıt programını açtım. Herhangi bir oynama yapmadan üzerine direkt videonun içerisine atacağım. Normalde videoda tabii ki mikrofon kalitesini arttırmak için bazı oynamalar yapılabiliyor ama burada mikrofon performansını test ettiğimiz için direkt kaydı alıp sade bir şekilde video içerisine yerleştireceğim. Ayrıca oyun testinde de yine mikrofon üzerinden konuşmaya devam edeceğim. Gelin oyuna geçelim. Evet, CS2 oynuyoruz. CS2 aslında ses kasma için çok uygun bir oyun değil ama ben yine de CS2'de deneyeceğim. Aşağıda biri var. Bunu alalım. Aldık. Bir tane daha bak. Burada biri doğdu şu an. Gördün mü? Ya. Yukarıda biri var. Aldık. Bir dur, bir dur, seni de alacağız da. Şurada hemen kapının arkasında.
Hemen yan tarafta biri doğdu. Bir dur. Şurada. Onu da aldık. Sen dur. Alamadık. İçeride biri var. İki hatta. Arkamızda. Yukarıda bir fight dönüyor şu an. Short'ta. Short'ta AWP. Burada. Burada. Ya arkalama ya. Solumuzda biri doğdu. Arkamızda biri var. Burada. Geldi. Sen de benimsin diyecektim. Arkadan. Her zamanki gibi. Burada, burada. Sen de aldık. Biri doğdu. Hemen yukarıda. Arkamızda. Sen hemen gel zaten. Sen hemen gel.
Şimdi ben burada bu ses testini, ses performansını, ses kasma performansını aslında sizler için yaptım. Çünkü bu kulaklık bana geleli yaklaşık 20 gün oldu ve ben bu 20 gün boyunca sadece CS'de değil, PUBG'de, Valorant'ta, normalde oynamış olduğum tüm oyunlarda yine bu kulaklığı kullandım aslında. Kullandıktan sonra da tabii ki ses kasma performansı hakkında sizlere de buradan daha sağlıklı bilgi verebiliyorum. Burada tabii ki sadece ses kasma performansının dışında mikrofon performansına baktım ve tabii ki ergonomi, konfor ve ses kasma performansı, bu ana başlıklara baktığımız zaman gayet başarılı bir kulaklık modelinin ortaya çıktığını söyleyebilirim. Oyunlarda güzel performans alabileceğimiz, oyunun dışında tabii ki film izlerken, müzik dinlerken 50 mm'lik driverlar sayesinde de gayet kaliteli sesleri kulağımızda hissedebileceğimiz bir kulaklık modeli arkadaşlar. Kulaklığın linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak hızlı bir şekilde satın alabilirsiniz. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana video desteğinizi gösterin. Kulaklık hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.